Kesinlikle öyle bir şey yok.
Allah razı olsun. Ben zaten sizin adınıza e, Kasım Bey, ben sizin adınıza zaten söyledim.
Ha.
Asla öyle bir şey
Ali Bey çok sevindi.
Sağ olun, sağ olun.
yapmazlar dedim.
Ali Bey zaten arkadaşlar da bahsettiler. Çok sitayişle bahsetmişsiniz. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum ben.
Rica ederim. Ne demek?
O
Size garanti verdi.
Siz daha fazlasını hak ediyorsunuz çünkü ilkeli bir insansınız.
estağfurullah.
Dürüst bir insansınız.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Orada sevilen, sayılan bir insansınız.
Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
E, Sayın Vekilim, ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun Şaban Bey.
Sayın Vekilim, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar. Şaban Bey siz misiniz? Ben izleyemiyorum da sesten, evet.
Evet, evet, merhabalar. Teşekkür ederim. Ee, İsmail Saymaz bu haberi, bu yazıyı e, yazalı iki, iki gün oldu. E,
Galiba ilk ondan e, duyulmuş herhalde, evet.
e, hani neden yalanlamadınız bu saate kadar
Yo, ben İsmail Bey'le dün konuştum. İsmail Bey beni aramış gece geç vakitte, ben tabii cevap veremedim. Telefonum şarjdaydı. Biraz da herhalde uyumuşum.
Kim aramış? Kim aramış dediniz, çok özür dilerim.
İsmail?
İsmail Bey gece beni aramış.
Ha, aramış mı?
Ben ertesi gün dönüş yaptım İsmail Bey'e. İsmail Bey'e söyledim böyle bir şeyin olmadığını, kesinlikle olmadığını ben söyledim kendisine.
Ha söyle. Anladım. Ee, yani
Hani ben o sekiz dokuz kişi neye göre tespit edilmiş, benim ismim niye orada geçmiş, inanın ben anlamakta zorluk çekiyorum. Hani biri mi bahsetti, biri mi söyledi? İlla ki bir kaynağı vardır bunun yani.
galiba Sayın Fakı Baba galiba
Fakı Baba diye biliyoruz
Fakı
Sayın Fakı
biz.
Baba sekiz dokuz isim mi saymış bilmiyorum, ben
yo yo rahatsız
Hayır.
duymadım yani.
rahatsız olduğunuzu, istifa edebileceğinizi,
Şimdi
İsmail
yani benim
rahatsızlık ayrı konu,
Saymaz sekiz dokuz isim
anladığım İsmail Saymaz'ın.
istifa ayrı bir konu.
var diyor Mehmet Kasım Bey. İsmail Saymaz sekiz dokuz isim.
sekiz dokuz isim var deniliyor. Tek tek isim saymıyor.
Şimdi bu işte neye göre deniyor, ben bunu bir kere izah edilmesi lazım. Şimdi bakın, rahatsızlık ayrı bir şey, istifa ayrı bir şey, başka partiye geçmek bambaşka bir şey. Yani bunları çok iyi ayrım.
Peki rahatsızlığınız var mı? Mesela az önce Latif Şimşek sizinle ilgili bir iddiada sorabilirim değil mi Latif Bey? Ee, Mehmet Kasım Gülpınar birkaç ay önce istifa etmek istedi
Tabii ki.
Hı hı, hı hı.
e, ve Sayın e, Cumhurbaşkanı ile görüştükten sonra vazgeçti dedi. Bu iddia için ya da bu bilgi için ne dersiniz?
Şimdi tabii kısmen doğru, şunu söyleyeceğim. Ee, konuşmamız şu minvalde, e, ben şunu belirtmek istedim tabii ki öncelikle. Benim kesinlikle herhangi bir makamda, mevkide gözüm yok. Eğer bir e, konuya müdahil olmak istiyorsak, eğer bir rahatsızlığı e, biz iletmek istiyorsak, bu samimiyetimi göstermek babında şunu söyledim ben sözel olarak. Bu tamam, kesinlikle sözel boyutta kaldı. Hiçbir zaman resmi bir işleme geçmedi. Ben milletvekilliğini dahi bırakmaya hazırım, samimiyetime inanılsın diye. Ben sadece söylediğim budur. E, yaptığımız işlem bu kadardır. Onun haricinde hiçbir şekilde resmiyete binmemiştir.
Bunu kime söylediniz? Ee, Sayın...
Ee, bunu üst yönetim, yani isim belirtmeye gerek yok.
Kasım Bey, e, Pınar Hanım izin verir misiniz?
Cumhurbaşkanımız değil. Bu Cumhurbaşkanımız değil.
Evet.
Anladım.
Üst yönetime, parti üst yönetimine.
Anladım. Pardon.
Kasım Bey,
Yani bu tabii bir şey. Ben sadece samimiyetimi göstermek adına her an milletvekilliğini dahi bırakmaya hazırım.
ben
Ki o konuda ben hakikaten samimiyim. Hiçbir şekilde milletvekilliği falan benim öyle bir beklentim yok. Zaten uzun yıllardır parlamentodayız. Babadan oğula bugüne kadar yıllardır siyaset yapıyoruz. Ama başka bir partiye geçmek bizim kitabımıza yazmaz. Böyle bir şey olmaz.
Benim babam Anavatan Partisi'ndeydi. Anavatan Partisi tabelayı indirmeyene kadar AK Parti'ye geçmedi.
Evet.
Çünkü biz atadan dededen böyle gördük. Bizde vefa önemlidir. Ben öyle bir parti falan değişikliği öyle bir şey mümkün değil. Ama milletvekilliğini bırakabilirim. Hiç problem değil. Ben aynı zamanda M K Y K üyesiyim. Ben partimin yanındayım her zaman. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da yanındayım. O konuda hiç kimsenin tereddütü olmasın. Bence bu konuyu artık kapatmak lazım. Yani çok uzatmamak lazım.
Yani Sayın Vekilim, milletvekili milletvekilliğini bırakabilirim
Evet.
Ben bir şey ben bir şey söyleyebilir miyim?
derken, milletvekilliğini bırakabilirim derken önümüz seçimde
Hani bu e, şeyi kulis
Latif Bey
önümüz seçimde aday
bilgisini
bir saniye.
olmama aday olmayacak mısınız? Onu mu anlayalım?
Ee, yani onu zaman gösterecek. Yani benim e, gönlümden geçeni sorarsanız gerçekten aday olmamak. Yani bu e, ailemin de talebi bu yönde. E, çünkü hakikaten yorucu bir iş. Hele bizim oralarda milletvekilliği yapmak çok yorucu.
Hı hı.
E, çok bunaltıcı bir durum. E, yani sağlık açısından da maddi manevi her açıdan bir yük aslında baktığınızda. Biraz artık e, arkadan gelenlere de yer açmak lazım diye düşünürüm. Ama tabii ihtiyaç olursa zaman ne gösterir onu ben bilemem. Benim kendi e, şahsi talebim tabii ki önceki öncelikle arzum e, milletvekili olmamak. Yani çok da önemli değil milletvekili olmak.
Evet, teşekkürler.
Belki ilk defa olmak isteyenler için tabii ki güzel, şerefli bir görev ama e, artık benim dördüncü dönem oldu.
peki e,
Dört dönemdir parlamentodayım. E, bakalım zaman ne gösterecek, her şey e, önümüzdeki zamanda belli olur.
Latif Bey de bir, bir şey soracak zannediyorum. Buyurun.
Evet.
evet ben bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Kasım Bey, e, biraz önce e, ben söyledim hani e, geçmişte böyle bir sıkıntı yaşandığını zaten siz de kendiniz söylediniz.
Hı hı.
E, ben e, şunu sormak istiyorum. E, yani siyaset yapmaya devam ederseniz ben şunu anladım. Eğer siyaset yapmaya karar verirsem bu AK Parti olur.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Yoksa aday olmazsam da siyaseti bırakırsam da başka bir partide olmam mı diyorsunuz?
Tabii kesinlikle ben başka bir partiye o yakışmaz yani bizim aileye yakışmaz. Bizim arkamızda çünkü bir kitle var. Biz ben onu yapamam yani mümkün değil.
Peki.
Hı hı.
Evet.
Mehmet Kasım Gülpınar, çok teşekkür ediyoruz. Ee, noktayı koyduk ee, bu noktada.
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim hayırlı akşamlar diliyorum. Sizin sizin adınıza sizin adınıza zaten ben söylemiştim sizin bu söylediklerinizi.
Hayırlı akşamlar. Yani inşallah bu tartışma artık çok sağ olun. Çok teşekkürler. İnşallah gündemden düşer artık bu tartışma yani e, çok da.
Artık son noktayı son noktayı ekranlarımızda koydunuz.
Ha, tamam.
E, T V yüz ekranlarında koydunuz.
Yani cevap mevap anlamında da şunu söyleyeyim. Benim e, bakın hiç Facebook'um hiçbir zaman olmadı. Yaklaşık dört senedir de Twitter'ım vardı. Onu da kapattım. dört senedir Twitter'da kullanmıyorum. Yani cevap vereceğim fazla bir mecra da yoktu.
Aslında bu bir fırsat oldu. Yani onun için de size teşekkür ediyorum bu fırsatı sağladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.
Tamam.
İyi
Sağ olunuz.
Çok teşekkür.
akşamlar.
İyi akşamlar.
Mehmet Kasım Gülpınar kesinlikle istifa etmeyeceğim dedi.
Sağ olun. Sağ olun.
T V yüz ekranlarına yaptı açıklamayı. Orhan Atalay da aynı şekilde. Ancak bir sonraki dönemde gönlümden de geçmiyor. Aday da olmak istemiyorum. Yeter, dört dönem adaylık yaptım dedi. Twitter'ımda yok, sosyal medyamda yok. Aracılık ettiğiniz için teşekkür ederiz dedi. Biz teşekkür ediyoruz. Artık noktayı koyduk bu konuda.
Ama bir yok bir, bir milletvekili yok bir milletvekili kaldı.
Koyamadık.
Şimdi Ali Bey, Mücahit Mücahit Arıcı da.
Hem. <laughs>
Tanımıyorum dedim Allah aşkına.